Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Manisa Gazeteciler Cemiyeti'nin 23. olağan genel kurulu yapıldı. Cemiyetin 120 üyesi seçime gitti. Kurul saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı okunmasıyla başladı. Divan Başkanlığı'nı Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısı Bilal Demir'in yaptığı olağan genel kurul Kültür Merkezi Lale Salonu'nda yapıldı. Seçim sonucunda mevcut başkan Ali Filizkan yeniden başkan seçildi. Kurul öncesinde hayatını kaybeden gazeteciler anıldı.
Bülent Dal abimiz yine yakın zamanda kaybettik. Şemsettin Ziya Evren abimizi kaybettik. Allah rahmet eylesin. Nejat Tokbay abimizi kaybettik. Allah rahmet eylesin. Ahmet Kurşun değerli abimiz, Ticaret Odamızın genel sekreteriydi, gazeteci abimiz. Onu da rahmetle anıyorum. İsimlerini unuttuğum varsa hatırlatın. Bu vesileyle onları da rahmetle anarak toplantımıza başlayalım inşallah.
Genel Kurula Şehzadeler Belediye Başkan Yardımcısı Bilal Demir, Manisa Büyükşehir Belediyesi Basın Danışmanı Göksel Topçu, Manisa Gazeteciler Cemiyeti Onursal Başkanı Ertuğrul Aytaç, yerel ve ulusal basın mensupları katıldı.
Oylarına sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Manisa Gazeteciler Cemiyeti'nin 23. olan Genel Kurulu'nda başkan seçilen Ali Filizkan, konuşmasında meslek yasasının gerekliliğinden bahsetti.
Biliyorsunuz biz emanetçiyiz ve gerek derneklerde, sendikalarda, partilerde, nerede olursanız olun sivil toplum kuruluşlarında görev alanların öncelikle emaneti <clears throat> ihanet etmemek kaydıyla korumak zorunda olduklarında bilincindeyiz. Basının dördüncü güç olduğunu söylüyoruz ama maalesef dördüncü güç olamıyoruz. Eğer basın kuruluşları meslek yasasına sahip olursa ve dernekleri de zapt-ı rapt altına alırsak, bana göre dördüncü kuvvet o zaman ortaya çıkacak. Çünkü kendi sorunlarımızı yetkililere aktarmanın en iyi yolu da buradan geçiyor.
Manisa Gazeteciler Cemiyeti Onursal Başkanı Ertuğrul Aytaç da konuşma yaptı.
Yazılı basın değerini, kıymetini hiçbir zaman kaybetmeyeceği görüşündeyim. Hangi teknoloji gelirse gelsin, bir gazeteyi elinize alıp okumanın zevki hiçbir şeyden farklı, fazla şey önemli değildir. Değerli arkadaşlarım, Bugün burada bir genel kurulda toplanmaktan dolayı Ali Filiskan'ın da dediği gibi başkanımızın dostlarla bir araya gelmekten mutluluk duyuyorum.
Yönetim Kurulu üyelerinden Murat Yalçın müzakere açıklamasını, Zerrin Ağar da 2022 tahmini bütçe raporunu okuyup üyelerin oylamasına sundu.
Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir.
Üyeler oy çokluğuyla kabul etti. Ali Filiska'nın yönetiminde Mehmet Hakkı Özbayır, Ertan Korkmaz, Murat Yalçın, Gökhan Aytaç, Aytaç Kumbaracıoğlu ve Zerrin Ağar yer aldı.